Evet değerli dostlar, Last of Us Part 2 yeni bölümüyle karşınızda. Buyurun efendim. Hep birlikte devam edelim.
Onu özledin mi?
Jesse mi? <laughs> Hayır.
Uzun zamandır birlikteydiniz.
Bak, Jesse harika biri. Ailesini severdim. Hala da severim ama artık otomatiğe bağlamıştım.
Neden daha önce konuşmadık ki bunları?
Bilmem. Canım istemedi herhalde. Sen de bana hiç Kat'ten bahsetmedin.
Evet yani. Pek de öyle konuşulacak bir yanı yok. Vay. Ne bileyim, bana pek hoşlanmadın gibi gelmişti.
Pek takmıyorum diyebiliriz.
Peki.
Bence çok yetenekli bir sanatçı. Şu sana yaptığı dövmeyi de seviyorum.
Eksik olma.
Bence sana uygun değildi.
Enteresan.
Kes sesini.
Tamam.
Atını şuraya bağla. Hey. Harika bir şey görmek ister misin?
Kendini kastediyorsun değil mi?
<laughs> Hiçbir şey bu kadar harika olamaz.
Aman be abi. Gidelim şapşal.
Manzara çok iyi değil mi?
Evet iyi.
Çok güzelmiş.
Bayağı iyi.
Kendine has güzel bir yol.
Nereye imzalıyoruz?
Gidelim.
Siktir.
Gidelim.
Ellie buraya not aldı. Ne yazmış? Dina dansa gidip gitmeyeceğimi sordu ve koluma dokundu. Hayal peşindeyim. Solak olma. Dina herkese öyle davranıyor. Arkadaşlarınızın içine etme. Arkadaşlarınızın içine etme. Arkadaşlarınızın içine etme. Manyak bir geceydi. Korkmuş hissediyorum. Mutlu ve endişeli. Uyumam gerek. Kar her yerini kapladı. Buzu aldım, attım. Eridim, bittim. Evet.
Bu tarafa kiminle geliyordun ki? Jesse'yle mi?
Eugene'le.
Evet. Aa, Eugene. <laughs> Ne komik adamdı ya.
Ya jest mimikleri çok güzel ya.
<laughs> Hiç sorma. Ayrıca elektronik zımbırtılarla ilişkilerini bana o öğretti.
Mermi. Lazım aga.
Umarım 73 yaşımızda öyle oluruz.
Umarım o günleri görebiliriz.
Benim bu arada beğenip abone olmayı, bildirim çanları açmayı unutmayalım. Takipte kalalım efendim.
Bizi de kaydet.
Burası neymiş?
Eskiden radyo kulesiymiş.
Yaz bakalım.
İşte oldu.
Dina, Eugen'e buza sıkışmış vahşi bir at bulduk. Çıkardık, kampa götürüyoruz. Bir sürü not var. Tamamdır.
Gel hadi.
Son durak ilerideki kasaba. Kendin bak.
Kasaba orada. Şu büyük kuleli olan mı?
Evet, sonraki gözlem yeri orada. Hadi atlara geri dönelim.
Dönelim. Dönelim Dina abla. Burada ne var?
Şu Bong Eugene'ydi galiba, değil mi?
Benim. Eugene vermişti.
Yanında var mı peki?
Ah keşke.
Bunlar bize lazım olacak abi.
Ben hep Eugene'den alıyordum. Bir soru. Dün de aynı kıyafetler mi vardı üzerinde?
Tertemizler.
<laughs> Yargılamıyorum.
Farkındaysan devriyedeyiz. Hastalıklı öldüreceğiz, parti yapmıyoruz.
Yine de güzelsin.
Sağ ol. Merhaba Japon. Hadi.
Haydi bakalım.
Keşke Eugene gibi ölebilsek.
Kalp krizinden mi?
Hayır, yaşlıyken yani. Uzun bir ömürden sonra.
Sen mi? Hadi canım, kendine hiç dikkat etmiyorsun. Konuşana da bakın. Ne? Karda kumaş spor ayakkabı giydiğin için hipotermiden nalları dikeceksin.
Bugün bot giydim ama. Sen nasıl öleceksin biliyor musun?
Dur tahmin edeyim. Beni sen öldüreceksin. <laughs> Konuşmanı mahvettim değil mi?
Hayır. Ya da evet. Siktir git.
Pardon.
Hey, şu evlere bir baksak mı dersin?
Boş gibi. İstiyorsan gidip bakalım. Kesin erzak falan vardır.
Bakalım abi bakalım.
Burası hakkında ne biliyorsun?
Tahliye edilmiş bir mahalle daha. Hastalıklılar buraya kadar gelemez. Onları genelde duvarın dışında yakalıyoruz.
Karavanlar iyiymiş. Küçük tatlı mobil evler gibi.
İnsanlar bunlarla çok seyahat etmiş midir dersin?
Ha, istemez miydin?
Salgından önce yaşasaydık tabii ki. Bütün ülkeyi gezerdim.
Hatta başka bir ülkeydi.
Belki bir gün gezeriz.
Ha, hayal güzel şey tabii.
Jesse hep Kanada'ya gitmekten bahsediyordu. Devasa şelalelerini falan görmek istediğini söylemişti.
Cidden mi? Hayret, o tam bir Jackson'ıdır aslında.
Toplayalım abi, ne varsa toplayalım. Alalım gidelim. Aha bunlar kartlar. Last of Us Part 1'de de vardı.
Vay, bu bende yoktu.
Şu bayıldığın süper kahraman kartlarından değil mi?
Aa, evet.
Bu gece ne yapıyorsun?
Joel'u film izlemeye davet etmeyi düşünüyordum.
Aa, aranız düzeldi mi?
Evet. Sıçacağım. Havada iyice bozdu.
Sanırım haklısın.
Oo, dur kızım.
Burada ne olmuş oğlum?
Siktir lan.
Hastalıklıların işi gibi.
Sence kaç tanesi geyiği devirebilir ki?
Birden fazladır. Ne cehennemde bunlar.
Gidip bulalım.
Siktir.
İçeride bir ses var. Oraya girmeyi nasıl becermişler?
Daha da önemlisi biz oraya nasıl gireceğiz? Dina, buradan.
Şşş. Beyler bayanlar. Sessiz.
Koşucu.
Bir tane görünüyor şu an. Bundan bir şey çıkmadı.
Pert oldu. 51.
Bundan bir şey çıkmadı.
Süpermarketin arkasından geçebilir miyiz bakalım.
Güzel fikir.
Burada dur bir dakika. Bir dakika. Kilitli. Diğer taraftan açılıyorsa dur bakayım. Şurada bir şey var mı? Abi ne alıyorsak bizim için kar. Lan biri gelecek de. Aha daranza.
İyi misin?
Evet.
İyi atıştı bu arada.
Sağ ol.
Şimdiye kadar devriyede en fazla kaç hastalıklıyım
Çok.
Yaklaşık bir yıl önce Joel'la çıktığım bir devriyedeydi. 10-12 tane falan olması lazım. Sen?
Sen biraz mütevazi davranıyorsun Ellie.
Bir kere 20 tane indirdim. Bir grup geçiyordu.
Oha! Belki bugün kendi rekorunu geliştirirsin.
Dur şimdi şuradan çıkmamız gerekiyor da. Nasıl çıkacağız? Onu düşünüyorum da. Buradan da çıkamayız. Şuradan mı çıkacağız? Aynen.
Dina, buradan.
Oh.
Yine koşucular. Bakalım nasıl gidecek.
Oğlum arkada bir tane var.
Oğlum bura kaynıyor ya. Beni görmesi imkansız. Çabuk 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 çabuk. Gördüler. Yandı.
Hepsi bu kadar mı?
Nasıl ya? İçeride iki tane daha vardı.
Evet. Öyle gibi. Süpermarkettekiler hala duruyor. Etrafından dolaşalım. Bir giriş olmalı.
Bir girişi vardır vardır da. Bura avcılık yeri falan mıydı? Öyle bir yere benziyor ama.
Ellie, bir el atsana. Etrafa bakacağım.
Geldim.
Geliyorum. Burada bir kapı vardı. Açılmıyor. Burada bir şey yok. Geldim.
Tamam, çık hadi.
Dikkatli ol.
Ah, şuradaki çatıda delik var. Gel.
Geldim Dina abla.
Sağ ol. İşte gördün mü? Tamam. Bakalım nasıl gireceğiz.
Nerede delik var? Ha, şuradan. Aşağı atlayacağız tabii ki. Başka nasıl çıkacağız? Oğlum bak şuradan
Aşağıdan.
çıkıp da önüme biri gelse var ya. Bak gidiyorum. Ha dedim ben. Dedim ya ben dedim ya. Dina neredesin Dina?
Ellie, ısırdı mı?
Hayır.
Isısı da sıkıntı yok.
Biraz hırpaladı.
Bizim bağışıklık var.
Lütfen hastalıklıya dönüşerek değil de yaşlılıkla.
Ağzına vuracağım ya.
Kafanı sıkmayı gerçekten istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Harika.
Sen beni düşünme Dina abla. Biz nasıl gideceğiz sen onu düşün. Sen şuradan gideceğiz. Tamam. Işık aç. Not. Oku bakayım. Hanımefendi, yaptığın şey için gerçekten çok üzgünüm. Amacım sizi incitmek değildi. Dükkanınızdan tek alacağım şey ilaçlardı. Eşiniz üzerime geldi. Başka ne yapabilirdim? Küçük kardeşim artık ya ayağını hissetmiyor ve insülin lazımdı. Herkes iş yapıyor. Başka ne yapabilirdim? Umarım işiniz kurtulur. Çok üzgünüm diyor.
Bir şeyler bulabildin mi?
Buldum sayılır.
Bir not kağıdı bulduk da. Şimdi biz nerede gideceğiz? Sen onu söyle bana. Buradan gitsek gitsek şuradan gideriz. Aynen.
Bu taraftan.
Hadi gel.
Girdim. Hey, biraz alkol var.
Ben de bez buldum.
Güzel.
Hadi al. Toparla kendini.
Yaralarımızı saralım.
İçeride spor var.
Yan.
Maskeni tak.
Anlaşıldı.
Gerçi bizim bağışıklığımız olduğu için sıkıntı yok.
Unutma. Kafanı sıkmak istemiyorum.
Ha, çok düşüncelisin.